Ah Macit ah. Bir umut dedim. Yapmaz dedim. Bakalım yüzüme bakıp ne diyeceksin? Çok da net gözükmüyor. Ya onlar değilse? Vallahi Macit'in yanındaki Gülendam değilse ben rezil olurum. Basına falan da haber uçar. Biterim. Keşke Deniz burada olsaydı. Onu gönderir kontrol ettirirdim.
Seray Hanım benim, korkmayın.
Nereden çıktın sen şimdi Deniz?
Bakın, Macit ve Gülendam'ı biliyorum ben.
Ha, onu mu biliyorsun?
Ayrıca Deniz keşke burada olsaydı dediniz, onu da duydum.
Yok canım, ben öyle bir şey demedim.
Ayrıca benden korktuğunuzu da biliyorum.
Yani niye canım ben senden şimdi korkayım?
Bakın gelin benim arabamla eve bırakayım sizi, hem konuşuruz orada.
Ay o teşekkür ederim ya, hiç, hiç gerek yok.
Ya lütfen bakın, ısrar ediyorum. Benim arabamla gidelim hem.
Tamam sen sinirlenme, sinirlenme gideriz. Tamam gideriz senin arabanla. Giderken bir karakola uğrasaydık belki bir şey sorardım.
Size asla zarar vermem. Korkmayın benden ne olursunuz. Çok üzülüyorum.
Denizciğim hayatım sen yanlış anladın beni.
Odayı gördüğünüzü biliyorum Seray Hanım. Görünce ne düşündüğünüzü de biliyorum ama psikopat falan değilim ben. Sadece çok hayranım size. O yüzden astım duvarıma resimlerinizi.
Tamam bir iki tane resim olabilir de sen bütün bir odayı benim resimlerimle kaplamışsın. Ben açıkçası ne düşüneceğimi bilemedim.
Kötü bir şey düşünmeyin ne olur. Ya siz benim, benim için çok özel birisiniz. Daha başka bir şey değil. Yani elimde olsa, yani öyle bir şey mümkün olsa hani hiçbir şeyin sizi üzmesine izin vermeyeyim ki bütün çabam da bunun için. Ne olur inanın bana.
Denizciğim ben senden biraz zaman istiyorum.
Mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.